Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden HYTALE'a devam ediyoruz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtin. Haydi o zaman. En son bu evde kalmıştık. Tabii ben çıkarsam daha güzel olacak ama böyle çıkacağım o zaman. Buraya bırak kalsın. Abi hızlıca ne yapalım biliyor musun? Önce, önce bir dakika, bu sandıktı değil mi? Tamam. Şu sandık koy. Üstümde bunu, bunu, bunu gereksizleri at. Bunlar şimdi bana lazım olmayacak. Bunlar kömür aslında, dur bunları alayım. Şimdi hızlıca ben gideyim ağaç keseceğim. Yeterince ağaç keselim. Uğraşmayalım. Sürekli gidip gelmeyelim bir ağaç için. <clears throat> Ver bakayım ağaçları. Küçükleri. Haydi. Kaç tane verdin? yirmi beş tane mi? Oo, bizim büyük ağaç bulmamız lazım. Buraya düşmüş. Bak şu. Ama diğer ağaçtan lazım. Bunlardan değil. Bana diğer ağaçtan lazım. Oha. <clears throat> Ne oldu? Bu sadece şey verdi lan. O tahtadan odun verdi. Böyle kütük vermedi. Abi benim bundan bulmam. Yok ben benim bundan bulmam lazım. Şunları da alayım bari ya. Lazım olur. O zaman o büyük ağaçlardan bulmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Aynı olmasını istiyorum ama. Bakalım. Tabii ki denk gelebilecek miyiz? O da var. Şuydu galiba. Aynen. Şunu da kır. Ne oldu? Oğlum daha ne kaldı lan? Bu mu var? Tamam. Ver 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 ver. Çok güzel, çok güzel. Oğlum her yere gitmiş, her yere gitmiş. Bir dakika. Orada iskelet var.
Hala var, hala var. Buralarda var. Aa, bak. <clears throat> Gerçekten dolu hala varmış lan. Ne kadar büyüktü bu ağaç. Tamam, bitti. Bakalım şunları alayım ya ben. Bayağı derinmiş. Bir bakalım yüz, iki yüz, iki yüz seksen üç. Bu ağaçtan bana bir tane daha lazım. Şimdi biz fidan ekemiyoruz galiba. Hala ben mesela öyle bir şey görmedim. İlla ki vardır. Ama iyice bir keşfetmemiz lazım ya. Tüm çalışma masalarını vardır yani öyle bir şey. Yanlışlıkla tavşana vurdum. Özür dilerim. Sana vurmak istemedim. Şimdi şu ağacı da keselim yani. Aynı olmasın o zaman. Boş ver. Of of, bu da çokmuş. Evet. Bakalım buralarda var mı? Yok. Tamam, hadi gidelim. Üstümüzde bence yeterince kütük var. Bunların hepsini kullanacağım. Merhaba inek, ne yapıyorsun? Oy, düşüyordum. Düştüm. Koş koş koş. Hemen bana bunu normal şeye çevir. yüz kırk sekiz yeterli bence ya. Evet, daha merdiven de yapacağız ama şimdi değil. Bir dakika. Önce şunlara bakalım. Şunları hemen halledelim. Üst katı direkt yapmayacağım. Üst kat yok çünkü. Şu an çatı da yapmayacağım. Önceliğim burayı yapmak. Hop, düşüyordum. Buraya kapıyı şimdi mi? Yok yani. Tamamlayayım bunu. Kapıyı falan öyle yapacağım. Hayır, düştüm. Çıkarım böyle. Bana böyle bir şey sağlıyor oyun sonuçta.
Bitti. Bunu kullanalım. Oradan bir şey olmaz ya. Bu ya yanlışlıkla bırakıyorum. <laughs> Bir şey olmaz. Daha zemini ayarlayacağım ama zemini kürek falan yapmam lazım. Yoksa olmaz. Kürek olmadan olmaz abi zemin. Hemen bitir bakayım bunu. Ne oldu, bitti mi? Oo. Abi bir yüz tane daha lazım bana o zaman. Lütfen bana bir yüz tane daha ver. Umarım yeter. Çıkamıyorum. dört blok olduğu için. Ama burası üç blok. Buradan çıkabilirim. Evet. <clears throat> Hadi orada bu köşeleri düzelteceğim ben daha. Düzeltiriz abi. Sıkıntı yok. Yetişebilir misin? Aynen öyle, yetişebilir. Beyler bu da yetmeyecek. yirmi beş tane kaldı. Aynen. Ben yine gidiyorum. <laughs> Yine gidiyorum ama dur dur. Dur abi. Şunu kes. Şunu kes. Heh. Bura küçük olacak. Farklı bir küçük olsun ya, bir şey olmaz.
Tamamdır. Şimdi şu ikisini de keselim. Tamamdır. Bir dakika, bir dakika. Şimdi tamamdır. Buralar böyle olacak zaten. Tamam. Bu köşeyi de halledim o zaman ben ya. Bir dakika. Güzel. Hadi gidelim. Bu on dokuz yetmez. Bir kırk tane daha lazım ya bize. Şunu değil de şunu ver bakayım. on, yirmi, otuz, kırk. Tamam. Ne olur ne olmaz. Dursun üstümüzde ya. Tamam. Şunları oradaki gibi bırakalım. Buraya da ekleyeceğim de kalsın şimdi. Şimdi abi. Burası tamam. Şimdi bana merdiven lazım. İki tane buraya, iki tane de buraya. Sonra iki tane buraya, iki tane buraya. Şurayı oradaki gibi yapacağım. Ama bir eşitsizlik oldu sanki ya. Aynen. Aynen. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hadi. Bu taraf fazla olmuş da bir şey olmaz, boş ver. O zaman biz ne yapalım? Bekle bekle. Bekle. Şimdi böyle ya. Şunu koyarım böyle. Tamamdır. Şunu da koyarım böyle. Tamamdır. Bura böyle. Bura depo bölümü çünkü. Burası da bizim normal kalacağımız yerler. Buraya kapı yapacağız. O zaman ufaktan hızlıca bir merdiven yapalım. Ee, bana buradan yirmi tane merdiven. Ne olur ne olmaz. Düz blok yirmi tane. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım. Şimdi hemen şunu kıralım. Yapmak istediğim şey şu çünkü.
Buralar da aynı olacak. Hatta şöyle ayarlayayım hızlıca. Tamamdır. Bunu da al. Böyle merdivenleri koyalım. Merdivenler yetmeyecek. Onu anladım. Diğer taraflara böyle yapmayacağım. Tamam. Bak güzel oldu burası. Şimdi abi şunları bir çok kötü gözüküyor çünkü. Ben bir şöyle yapmayı düşünüyordum da çok şey olur ama ya. <clears throat> Çok kötü durur. Bu yüzden böyle yapmayacağım. Biraz daha koridoru geniş yapsaydım <clears throat> olabilirdi. Ama yine de bir şeyler düşüneceğim. Şimdi giriş için bir çabalayalım. Abi bunu böyle yap. Bunu böyle, bunu böyle. Bura böyle olacak. Bu da böyle. Tamamdır. Ne yaparım? En fazla şöyle düz blok atarım. Ama benim biraz daha merdivene ihtiyacım var. Bu küçükten kalmadı. Bunun için aa, bunu bırakırsam olur mu? Evet oluyor. O zaman bana sen buradan ne ver biliyor musun? Buradan on tane pencere ver. Oha, yirmi tane verdim. E, tamam. yirmi tane olsun. Ardından bana yirmi merdiven. Daha düz blok kullanmadım ama dedi ki bayağı bir iş yapacak. Tamamdır. Bunlar benim üstümde kalsın. Ne olur ne olmaz. Şu anda çatı yapmayacağım için. Şöyle çık bakayım. Tamamdır. Şunu koy. Yapacak bir şey yok. Bu küçükten yok çünkü. Ardından şunu. Hayır hayır. Pardon. Yanlış oldu. Şöyle R'ye basayım da belli olsun. Böyle. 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 Olmadı ama dur. Niye olmadı? Şöyle yapacağım o zaman. Şöyle. Bu da tamamdır. Bak böyle güzel oldu.
Tamamdır. Şimdi bak giriş çok güzel bir şeye benzedi. Buraya dokunmam bile ya. En fazla şöyle böyle de yapmam. Boş ver. Böyle güzel gözüküyor zaten. Böyle güzel görünüyor. Gerek yok. Ama ben buraya merdiven atarım tabii ki. Tabii böyle değil. Böyle değil. Böyle olmaz. Şöyle. <laughs> Ya. Olmuyor. İlla böyle seçeceğim. Ya yine olmadı. Dur dur dur. Bu ne? Çok değişik bir şey oldu. Hah böyle ya. Şunu da koy şöyle. Şunu şöyle koy. Bak güzel oldu. Giriş mükemmel oldu. Ben girişi beğendim. Abi buraya da yapacağız ya. Bu köşelere de böyle bir şey yapacağız. Ama sadece köşelere. Tabii uyumlu olursa daha güzel olacak. Bakalım. Bence böyle güzel oldu. Böyle kalsın. Şuraya çık bakalım. Hızlıca kütük at. Tamamdır. Şöyle belirleyelim. Tamam. Akşam oldu ya. Şu anda pek doğru düzgün de gözükmüyor. Meşale yapalım bir. seksen tane ya. Olur olur. seksen tane olur. Şimdi meşaleleri böyle koyarsam, yok böyle koyarsam daha güzel gözüküyor. Aynen öyle. Bence çok güzel gözüküyor. Ardından hemen şu pencereleri boşuna yapmadık. Zaten şu an yatamayız. İyice karanlık olması lazım. Tamamdır. Şimdi şuraları hemen hızlıca halledelim. Çok karanlık gözüküyor bura ama. Şu buralara da ekleyeceğim. Nasıl? Şöyle. Bir dakika. Benim buraya bir kütük ekleyeyim. Gün doğduğunda bir tane kapı yapalım. Atalım direkt. Merdiven de yapacağız mecburen. Ee, bak burada aa, bu kütükten varmış. Güzel. Tamam. Bir gidelim yatalım ya.
Ay da gözüküyor. Daha bir saatimiz var. Oo. Hadi o zaman merdiven yap. Kaç tane yapabilirsin? beş tane mi? Şunları da kullan o zaman ya. Bunları da kullan. Tamamdır. yirmi iki tane. Yeterli. Şimdi ben buraya ikili yapacağım. Böyle yapacağız. Bura böyle. Böyle hızlıca böyle bir, böyle iki. Tamamdır. Ne yapıyoruz? Böyle bir, iki, üç, dört. Tamam, bak güzel oldu. Ama etrafın gözükmesi için bunu yapmam lazım. Ne oluyor lan? Anlamadım. O ne? Ya bu böcekten... Kanka böcek bana saldırıyor. Bu nasıl bir şey? <laughs> Böceğin bana saldırması biraz garip ya. Yani saldırmasını beklemezdim. Minecraft'taki gibi bu karanlıkta bir canavar spawn olmaz umarım. O benim için biraz sıkıntı olur. Şimdi bunu böyle attım. Bunu attım. Bunu da attım. Bu da tamam. Şimdi pencereleri bir atalım. Bakın abi güzel oldu. Merdivenleri atacağım daha. Ben merdivenleri buralara da atacağım. Boşuna şey değil yani. Ee, şu araya atsam ama güzel gözükmez. Bak böyle olmaz. Şimdi şöyle bir şey atsam hiç olmaz. En iyisi ora boş kalsın. Buraya bir şeyler düşüneceğiz. Bir şeyler düşünürüz. Şimdilik kalsın. Şimdilik böyle olsun. Güzel gözüksün en azından. Daha biz çatıya, ikinci kata falan girişeceğiz. Şimdi değil. Onlar başka videonun konusu. <laughs> Bakalım. Bak abi bence güzel oldu. Ben beğendim. Bir gidip yatalım. Manzara müthiş ama. Evet. Ne oldu? Yatamadık. Evimiz bitti sayılır. Bence bitti sayılır.
Şunu da halledelim. Merdivenimiz yok. Hemen hemen. Kanka bunların hepsini merdiven yap gitsin. on altı tane yap gitsin ya. Hayır olmadı. Kır. Tamam. Şimdi hızlıca. Ya pencere de mi bitti? Ya bize hiçbir şey dayanmıyor arkadaşlar. Harbi hiçbir şey dayanmıyor bize. Şundan yap ya. Yapacak bir şey yok. on tane yap. Umarım aynıdır. yirmi tane yaptı. Allah Allah. Bak mı var oyunda acaba? Tamam. Evimiz bitti. Dur. Girişe bir de kapı yapalım. Girişe bir de kapı yapalım. Olmaz. Şöyle güzelinden <clears throat> iki tane kapı. Şimdi şu yukarı şöyle bir şey yapalım. Yine de güzel oldu. <clears throat> Aynen öyle. Güzel oldu. Ben beğendim. Ben beğendim beyler. Şöyle ya da şöyle bakalım ya bir dakika. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için yorumlardan belirtin. Bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Hoşça kalın. Bay bay.